Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Evet dostlar, hepinize merhaba, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte RDR2'ye Ghost Rider modu kuracağız. Bunun için linkleri size aşağıda vereceğim. Şuraya gelip direkt indirebilirsiniz zaten bunları. Şu modu daha yeni indirdim. Bunu da buldum, güzel bir moddu. Şimdi kısaca açıklayayım. Bu Ghost Rider modu zaten biliyorsunuz, direkt onu şeyini de göstereceğim. Script Hook oyunun zaten şeyde çalışması için. Onun dışında şöyle Lenny's Mod Loader indireceksiniz. RDR2 ASI Loader indireceksiniz. Aşağıda linklerini de vereceğim bunları. Rampage Trainer'ı indireceksiniz. Bu silahların alevli olmasını falan sağlayacak. Brave Horses'da bu atların alevden veya herhangi bir canlıdan korkmamasını falan sağlıyor. O şekilde bir mod. Şimdi kuruluma geçecek olursak. <clears throat> Şimdi kuruluma geçecek olursak dostlar, dediğim gibi öncelikle Script Hook, LML ve ASI Loader'ı kuracağız. Şimdi şuradan direkt dosya gezginine girelim. Ha, direkt şuradan da girebiliriz. Şuradan oyunun kurulu olduğu yere geliyorsunuz dostlar. Bilirsiniz zaten bunu. Geldikten sonra şu RDR2 ASI Loader'ı kurarken şu versiyon.dll'i oyunu tutup buraya atıyorsunuz. Şöyle bende olduğu için hedefteki dosyaları değiştir diyor. Size demeyecek. Bunu atıyorsunuz dostlar. Sonra şu ASI Loader'da işimiz bitti. Script Hook'u açıyorsunuz. Şu bin'i açıyorsunuz ve burada Native Trainer dışında şu ikisini Script Hook ve Dinput 8 DLL'i tutup buraya atıyorsunuz. Yani sürükleyip oyunun kurulu olduğu yere. Attıktan sonra bir de Lenny's Mod Loader'ı indireceksiniz yine aşağıda. Şimdi Mod Loader'ı içindeki bütün dosyaları, bakın Mod Loader'ı direkt tutup bırakmıyorsunuz. Mod Loader'ın içine açıp bütün dosyaları tutuyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz dostlar. Bıraktıktan sonra şu Mod Manager'ı tutup buraya yine dosyayı, yani Mod Manager'ı içine açıp atmıyoruz bu sefer. Mod Manager'ı komple klasör olarak tutup buraya bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra zaten size şöyle iki tane dosya gelecek. Bir LML bir de Mod Manager diye. Mod Manager'da zaten göstereyim. Kurduğunuz herhangi bir mod varsa dostlar, bunu burada gösterecek zaten. Oyunun kurulu olduğu yeri falan şey yapıyorsunuz gözükmesi için. Şimdi bunu da LML'yi de kurduk. Şimdi bunlar da işimiz bitti. Şunları şuraya alalım. Şimdi şöyle biliyorsunuz yine 3 tane daha modumuz vardı.
Şimdi Rampage Trainer'ı kuralım. Bu ölümsüzlük şey falan fistan bir şeyler veriyor işte, görürsünüz. Şimdi şu açtıktan sonra yine şöyle bir tane daha klasör gelecek. Bunu açıyorsunuz. Bunların ikisini tutup buraya atıyorsunuz dostlar. Bakın. Oyunun kurulu olduğu yere, herhangi bir klasör değil, oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz dostlar. Ha, bu arada size bu şekilde zip dosyası veya WinRAR, RAR dosyası olarak gelmiyorsa buraya gelip direkt zaten WinRAR olarak WinRAR yazıp indireceksiniz. Şuradan. Sonrasında bunları da kurduk. Şey kurduk. Rampage Trainer'ı da kurduk. Ghost Rider modunun kurulumuna geçelim. Şimdi şöyle 3 tane dosya var dostlar. Bu 3 tane dosyayı tutup yine oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz dostlar. Şöyle oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yere attıktan sonra Ghost Rider diye bir şey gelecek. Şöyle iki tane dosya şey gelecek. Bir de LML klasörünüz içinde bunlar gelmeyecek zaten sizde. Sadece şu Ghost Rider Pad diye bir tane dosya gelecek. Ghost Rider Pad diye bir tane dosya gelecek. Sonrasında bunu da kurduktan sonra dostlar Ghost Rider'ı kurduk. Şimdi Brave Horses'a geliyoruz. Zaten bunu şöyle tutup bunu da LML klasörünün içine atıyorsunuz. Bakın, direkt bunu yine tutup buraya atmıyorsunuz. Brave Horses'ı LML klasörünün içine atıyorsunuz. Şuraya gelecek bakın. LML klasörünün içinde olacak Brave Horses. Sonra bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Kurulumla alakalı bütün işimiz bitti dostlar. Kurulumları yaptık. Şunları <clears throat> keselim bir. Şuradan kestik. Hemen şuradan da ben şu modlarımın olduğu yere bir atayım. Şimdi bunları kurduktan sonra dostlar hemen bir oyunumuza girelim diyorum dostlarım. Evet, devam ediyoruz dostlar. <coughs> Şimdi girmesini bir bekleyelim. Enter'a bastık. Şimdi dostlar, bir önceki videomda biliyorsunuz ki Minecraft ev yapımını paylaşmıştım. Bu daha önceden çekilen bir videoydu. Beni önceden takip edenler varsa zaten biliyordur. Daha öncelerden çekilmiş bir videoydu. Müziksiz ve introsuz olunca ben de bunu direkt zaten tekrardan editleyip, editlenmiş bir videoyu tekrardan editleyip kanala attım dostlar. O şekilde gerçekleşti yani her şey.
Şunun oyuna girmesi o kadar uzun sürecek ki. Onun dışında Limbo serisine büyük ihtimalle bugün değil. Videoyu büyük ihtimalle bugün editleyemeyeceğim. Bugün ayın 11'i, 12'sinde atabilirim belki. 13'ünde de veya 14'ünde de Limbo gelir diye düşünüyorum. Limbo'nun birinci bölümünü izlemediyseniz izleyin derim. Şimdi şurada bizim yeni attı herhalde, bakayım. Yok, bir dakika. Şimdi modları direkt göstereyim dostlar. F5'e bastığınız zaman böyle bir menü gelecek. Şöyle bakın, ben de kurulu zaten, bunlar falan sizde olmaz. Buradan açın arkadaşlar ne açacaksınız. Karakter stats'tan işte onur, para falan fistan bir şeyler basabiliyorsunuz. Şimdi bizde gerekli olan şey horse deyip horse demiyoruz pardon. Şimdi siyah Arap atı çağıracağız. Ya da şöyle yapalım. En cesur atlardan biri olanı çağıracağız. Buradan spawner, pets, horses ve buradan Türkmen atlarını bulacağız. Turkoman diye geçiyordu herhalde. Şurada. Turkoman. Geldikten sonra Ghost Rider'a yakışır bir renk olarak black seçiyorum. Şimdi bundan sonra buradan çıkabilirim artık. E'ye basıp buradan iniyorum. Buradan geliyorum. Şuradan eğrini kaldırdım bunun.
Thank you, girl. Easy.
Sonra burada olan Türkmen atıma bağlıyorum. Şimdi hemen biri yardım istiyor. Direkt ona bir gidelim. Bin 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 yardır aga. Şimdi modu göstereceğim ama önce şöyle. Şimdi şu at sakinleşsin. Şöyle bir inelim bundan.
Get me off this horse! Sir, please help me out of here.
Şimdi şöyle bir kurtaralım. Benim kıyafetim olmuş ya.
Thank the Lord you showed up when you did. Oh, the things he said he'd do to me.
It's all right, ma'am. It's over now.
Şimdi biliyorsunuz ki modu kurduk. Ghost Rider modunu peki nasıl aktifleştireceğiz? CTRL, G ve T'ye aynı anda basıyorsunuz.
And they call me a bad fella.
CTRL, G ve T'ye aynı anda basıyorsunuz dostlar. Bastıktan sonra birazcık bekleyin. Ekran kararacak. Ve Ghost Rider geliyor dostlar. Şöyle zaten mod ayarlanmış bir şekilde. Şimdi bizim yapmamız gereken tekrar buradan F5 God Mode, player'a geldikten sonra God Mode, Auto Heal, Infinite Stamina, Never Wanted, Infinite Swim'i açtıktan sonra Weapon, buradan Infinite Ammo, No Reload, bir de şuradan Fire Ammo'yu açıyoruz. Sonra şuna binelim. Ata binince zaten atın toynakları görüyorsunuz yanmaya başlıyor, alevleniyor. Onun dışında Horse'a gelip statlara geliyoruz. Buradan komple her şeye basıyoruz. Zaten buradan fazla fazla bile ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bastım ben. Sonrasında buradan Invincible Stamina Never Drain Never Radgold'u açıyoruz. Başka da açacağımız bir şey kalmadı. Şuradan time'ı da düşürelim yani. Şöyle 3 yapalım. Stop time dedim. Yani dostlar mod bu şekilde. Şimdi Fire Ammo'yu açtık dostlar. Fire Ammo ne işe yarıyor? Şöyle göstereyim. Hem alevli silah oluyor. Şöyle. Falan fistan. Bu şekilde dostlar, yani genel açıklaması şeyi modun. Gidin oynayın dostlar yani. Zaten uzun zamandır arıyordum modu. Modun direkt ben size kurulumunu gösterdim. Siz artık keyifle oynayabilirsiniz. O ne lan? Şimdi CTRL GT bastım. Tekrar kendini normale dönüştürecek. John'a dönüştürecek tekrar kendini. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bak, karşıdan da zaten şey at geliyor. Bakalım reçel miymiş o? Aynen. Dostlar mod kısaca böyle. Yani fazla bir açıklaması yok diyeceğim. O zaman yani oğlum bizim bile, ha tamam. O zaman dostlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.